İsmail emminin, Ercan Bey'in tarlası.
Bağ.
Diyelim seni de çekeyim.
Yok, <laughs> ben de şey.
Yo, çekerim canım. Bunlar sizin inekler değil herhalde, değil mi?
Yok, baş komşunun da. Şu kayısı en az 150 yıllık.
Ağaç.
He, kayısı abi.
Oo.
Pamukçal'a doğru çek. Bizim meşhur Pamukçal'ımız orada.
Pamukçal surası mı oluyor?
Hı hı.
Orayı zaten Doğan'ın videolarında hep görüyorum orayı.
Hı hı.
Çekiyorlar böyle, dolandırıyorlar ya.
Pamukçal orası. Pamukçal orası.
İnekleriniz çok güzel ya.
Hı.
Burası komple İsmail emminin, yani Ercan Bey'in. Ercan Bey'i de bir çekelim şöyle canım.
Yok.
<laughs>
<laughs>
İnekleri de yakından çekeyim bari. Bunlar hepsi buzağı değil mi?
Bu da.
<laughs> Korktun mu? İnekler böyle ürkek oluyor herhalde.
Şimdi yavru çocuk hani yabancı.
Çocuk, bir de yabancıyız. Tanıdığını çekinmezler değil mi?
Hı hı.
Tanısa.
Tamam, saçı.
Bu 150 yıllık ağaç diyor ne?
Aynen öyle.
Vay be.
Çünkü babamın babası da bilmiyormuş dikildiğini.
Hiç de öyle yani yaşını da gösterecek kadar öyle bir yaşlı ağaç gibi de görünmüyor ha.
Hı hı. Budanıyor, bakılıyor ya.
Ha tabii. Pamuk çalıyı bir daha çekelim.
Gel de burayı seninle bir çiftlik yapak.
He?
Gel de burayı seninle bir çiftlik yapak. Şuraya büyük, büyük bir ahır yapak.
Vallahi ne güzel olur. Vallahi hayat burada, ben sana söyleyeyim. Sen zaten tadına varmış adamsın.
Ya çok şükür Allah'a.
He. Ya şehrin ışıltısından başka bir şey yok ki. Şehrin ışıltısından başka olan ne? Hani acil hastaneyle alakalı bir şeyin oldu mu ayağının altında? Bilmem, bu tür şeyler.
Şimdi bu şimdi burada
Onun dışında. Şimdi şehirde olan her şey var burada zaten.
da çok çabuk. Şimdi adam burada yaşlılar ne yapıyor biliyor musun?
Hı.
Alaca'ya gidecek ya, ambulans arıyor. <laughs> İnan ki öyle. Ben hastayım diyor. Ambulans getiriyor götürüyor, bir muayene oluyor. İlacını alıyor, geri geliyor, bırakıp geliyor ambulans. Şimdi buralarda <laughs>
Tabii canım.
Yine senin tarlaydı değil mi bura?
Bak Ramazan nasıl ilaç atıyor görüyor musun? İlacı görüyor musun? O tarlada.
Bu ta o Kırmızı Tepe'deki.
<laughs> Bak şimdi ilaç kapattı şimdi.
Vay be. O kimin tarlası oluyor?
Orada benim. Hı hı.
Sizin mi orası da? Sizin topraklar bayağı geniş o zaman da yani.
Taş o direğin altındaki iki tarlaya kadar bizim köyünkiler.
Direkt dediğin o büyük tepedeki.
Tepede. Hı hı, oralar bizim köyünkiler.
Ha, hep sizin topraklar.
Hı hı.
Burası senindi değil mi?
Benim evet.
İsmail Emmi'nin tarlası. Burası Koca Musto'nun yani Tammaş'ın.
Evet, eski Tamaş'ın.
Ruhu sızlasın mı diyeyim, ne diyeyim Koca Musto?
<laughs> Yeri cennet olsun diyeyim Tamaş dedenin.
<laughs> Allah rahmet eylesin. Musto'ya pek öyle bir şey diyemeyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Şu da arkadaş ilacı atıyor. Orayı da çekerse bak. Daha iyi olur da.
O kim arkadaş?
Ömer diye birisi köyden.
Ha, köylülerden.
Hı hı.
O şeyin Ramazan'ın attığı ilacın aynısı mı oluyor?
Hı hı.
Yani otlar büyümesin diye atılan ilaçtan.
Otlar diyor. Aynen öyle.
İnsanlar neler yapıyor ya. Otların büyümesini engelleyen ilaç yani.
Yani. Şimdi tarla diyor.
Eskiden onları yoluyordun ki zarar vermesin, elle yoluyordun değil mi?
Hı hı, ya çapa yapacaksın ya elle yapacaksın ya çapa yapacaksın.
Tabii.
Tarla
Seni de arada bir alalım kadrajın içine de.
al sana. Diyor ki ot tarlanın öz evladı. Ektiğimiz mahsul övey evladı. Ota daha çok bakıyor.
Tabii o kalıcı. O kalıcı.
<laughs> Ota daha çok bakıyor.
Sen öbürünü ekiyorsun geri alıyorsun. Ekiyorsun geri alıyorsun.
Hı.
Doğru. Burada size ait miydi başkasının mı?
Bura komşumuzun.
Komşunun.
Topal Ahmet derler. Ankara'da oturuyordu, öldü.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi hanımı kızı bakıyor.
Burası Sadık Emmi'nin tarlası.
Sadık emmi. Hı hı. İğdelerimiz çok güzel kokar. Çiçeklerini çek.
Çok güzel kokuyor canım.
Çiçeğini demin yani bunun çiçeği çok meşhur kokar bak.
Çok güzel bir koku canım.
Evet.
Zaten kokuyu etrafa da veriyor ya. Dışarı çıktık kokular gelmeye başladı.
Hı hı.
Burası Hüseyin dayının.
Hüseyin dayı.
Burası tam Hüseyin dayı ile Sadık Emmi'nin sınırı. Şurası Sadık Emmi, burası Hüseyin dayı. <laughs> Tanıtımını da yapalım, videoyu çekiyorsun.
Orada Ercan'ın malikanesi.
Ercan Bey'in malikanesi karşıda ışıl ışıl parlıyor. Diyelim.
Burası Sadık Emmi'nin. Burası kimin dediydi?
Orası da Çeliklerin Simpaş'ın.
Simpaş'ın mı?
Yani kardeşininki.
He.
Onların babalarının.
Burası da yeşil olan yer.
Nohut.
Meşhur Simpaşların tarlasıymış. Tekrar pamuk çalı. Ercan Bey yürüyüş yapıyor.
Köyün bekçisi de bey değil mi?
<laughs> Olsun. O da bir nevi doğru. Köyün en kalıcı yerlilerinden birisin değil mi?
<laughs> Bekçisi yani.
Doğru.
Şehirde korkan köyün bekçisi.
Şehirde korkan mı?
Yani şehirde korkuyoruz biz ya. <laughs>
Yabancı. <laughs>
Bunlar yakacaklarımız.
Ha, yakacaklar bunlar.
Kış yakacağımız.
Bunları nereden peki?
Eskiden işte orman kenarlarında gelen tarlaların şeylerini
Oralardan söküp buraya mı getiriyorsunuz?
buraya getirdim traktörü.
Ha, getiriyorsunuz, yavaş yavaş kese kese yakıyorsunuz, öyle mi?
Evet, yapıyoruz. <laughs>
Bu bir tanesi zaten bir aylık yakacak olur herhalde.
Olur.
Oluyor mu?
Olur.
Vay be. Senin bayağı bir zamanlık yakacağım var burada o zaman. İsmail Bey geliyor karşıdan. Tekrar meşhur Simpaş'ın tarlası.
Borudan şu orayı da çek. Çık hemen o bahçeye. Ercan'ın bahçeye.
İsmail Bey'in boru hattı bahçesini suladı. Burası bahçesi. İsmail Bey geliyor karşıdan.
Ne oldu?